Herkese merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ece P K X D ile e, korku şeyleri, pa-, e, Türkiye'de yaşanan paranormal olayları size söyleyeceğiz. E, şimdi arkadaşlar önümüzdekileri okuyacağız. Hem Ece P K X D'ye abone olursanız çok sevinirim. Bu, e, ikimiz de böyle videolar çekmemizi istiyorsanız şey yapın. E, merhaba Ece.
Merhaba.
Her neyse şimdi, e, hemen geçelim videomuza o zaman.
Evet.
İstanbul Fatih'te bulunan Mollak Zeyrek Camii İstanbul Fethi'den sonra bir kilisenin camiye çevrilmesiyle ortaya çıkmış. Caminin şimdikilerde park alanı olarak e, arazide bakan sokaklarla ilgili pek çok ürpertici, e, ürpertici söylenti mevcuttur. Bölgede yaşayan insanlar park alanının önceden öncelerde bir ahır bölgesi e, ay dur ya yeri kaybettim. Ay okuyamıyorum, nerede? Ay dur.
Neyse videoyu
Ay. İstanbul Fat-, e, Fatih'e bulunan <laughs> Mollak Zeyrek Camii İstanbul Fe-, fethedildikten sonra bir kilisenin camiye çevrilmesiyle ortaya çıkmış. Caminin şimdikilerde park alanı olan arazisine bakan sokaklar il-, ilgili pek çok ürpertici söylenti mevcut. Bölgede yaşayan insanlar park, park alanının öncelerden bir ahır bölgesi olduğunu söylüyor. Ahırın içinde ürkütücü bir kuyu varmış. Altında ise bir mahzen olduğunu iddia ediliyor. Ahıra hayvanlarını bırakan akşamlar oraya girmekten korkarmış. Bunun nedeni ise çığlık sesleri duymaymış. Oo, bayağı bir şey bu.
<laughs>
Çığlık sesleri duyuyorlar, baksana dur. E, neden çığlık sesi duymaları? Ahırın altındaki mahzenlerin derin bir e, tünele ev sahipliği yaptığı söylentileri de varmış. Günümüzde pek e, günümüzde park olan bölgeden hala çığlık sesi duyduğu söyle, söyleyenler var. Bence bu gerçek midir? Çığlık sesleri, mılık sesleri falan.
Bilmiyorum, bence gerçektir.
Ya birazcık bana böyle şey çığlık sesleri, mılık sesleri falan. Yani bilmiyorum, birazcık böyle şey, bir de arkadaşlar birazcık kadının yüzü de korkunç. Ama kadın kadına benzemiyor yani kadın.
Kadın kadını <laughs> benzemiş.
<laughs> Buna on üzerinden kaç verirsin? Ben buna on üzerinden iki veririm çünkü o kadar korkutucu bir şey değil.
Yani.
Sen kaç? Allah. Allah sen kaç veriyorsun?
E, ben bir dört beş falan veriyorum.
Tamam, e, yenisine geçelim. Bu arada arkada kuş var. Bu yüzden böyle sesler geliyor. Birazcık korktum ama neyse. Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakırroba köyleri arasında bulunan ıssız Cuma cami mezarına yaşandığı söylenen sır dolu olaylar tüy, tüy, tüyler ürperti, ürperten cinsten bin üç yüz otuz beş yılında yapılan caminin etrafında başka bir yapı bulunmadığı için ıssız adı verilmiştir. Cami avlusunda bulunan mezarlık ise altı yüz seksen yıllıktır. Oha! <laughs> Bir dedenin yaşı kadar. Mezarlığı defnedilen bir anne ve bebeğinin birbirine ayrı yapılan mezarları tanıklara göre her seferinde yeniden birleşir mi? Birleşmiş.
İki yıl önce bir kız bebek dünyaya getiren Hatice E. doğum günü ar- e, doğumun ardından kısa süre sonra hayatını kaybeder. Ayşe adlı, adı verilen minik bebek de doğumdan yirmi gün sonra hayata gözlerini yumar. Ayşe bebek annesinin bulunduğu mezarlığa defnedilir. Birkaç gün sonra ziyarete gelen yakınları iki mezarın birbirine birleştiğini görünce şok olur.
Ha, ben bunu...
Oha!
Başla.
Mezarları ay- ayıran aile fertleri bir sonraki ziyarette mezarların tekrar birleştiğini görür. Bu olay birkaç kez tekrar, tekrarlandıktan sonra yakınları anne ve kızın mezarlarının olduğu şekilde bırakmaya karar verirler. Mezarlığı ziyaret edenler de bu ilginç olay karşısında şaşkına dönüyor. E, bu olay Siccin iki fi- e, filminde de konu edilmiştir. Oha!
Senin düşüncelerin ne İnci?
Ya kanka yani ne bileyim belki birisi hani böyle bir yakını falan birleştiriyor olabilir mi? Bence yani bence birileri birleştiriyor olabilir mesela bir yakını falan.
Ama gerçekte korkunç bence bayağı bir.
Bence de ama belki yani kanka ölüler bence mezarlarını şey yapamaz. Bu yüzden de ben buna on üzerinden üç veriyorum. O kadar tüylü ürpertici değil.
Evet yani inandırıcı da gelmedi aslında.
Sen kaç verdin?
Ya <laughs> ben de dört falan verdim işte.
Abi o kadar korkunç değil.
Ama bu evet korkunç değil bayağı bir.
Her neyse yenisine geçelim. Ee, baş yaverliğinin yanı ya baş yaverliğin yanı sıra çok zengin bir tüccar olan Yusuf Ziya Paşa.
Evet.
Aa, ben bunu bir ara duymuştum. Rumeli Hisarı'na masallarındaki şatolara benzer bir köşk yapmak ister. Ya abi köşk deme ya. Köşk zaten en korkunç yerlerde olmuyor. Ben hiç köşke taşımak istemem.
Ben de.
Abi en korkunç yer orasıdır yani. Nasıl bir şeylikle oraya giriyorsanız artık. Köşk yaptırmak ister. Ee, söylentilere göre o kadar kıskançtır ki güzel karısının kimsenin görmesini istemiyordur. Bu köşk aynı zamanda eşinin güzelliğine yakışır derecede olmalıydı. O bayağı iyi. Yani gerçekten kocası gayet hani karısına güzel davranıyormuş. <laughs> bin dokuz yüz onda başlayan inşaat Birinci Dünya Savaşı'nda patlak vermesi ve Yusuf Ziya Paşa'nın ekonomik sıkıntılar sıkıntıya düşmesinden dolayı bitirilemez. Eşi de ona ihanet edince kar, kalbi kırılır ve köşkün tamamlanmasını hiç istemez. Oha ya kadın sana köşk yaptırıyor. Sen neden bitmesini istemiyorsun?
Yani benim düşüncem yani bu eh diyelim yani o kadar da değil de değil.
Ha. Hiç istemez. Yıllar boyunca köşkün içerisinde yaşayan insanlar köşkün boş katlarından geceleri uzun saçlı genç bir kadının gezdiğini belirtmişlerdir. Ee, bin dokuz yüz doksan yılların yıllarda ise köşkün inşaatında çalışan işçiler aynada eski elbiselere bürünmüş bir kadın hayaleti gördüklerini, hatta piyano çaldığını işittiklerini iddia etmişlerdir. Şimdi ise müze olarak kullanılıyor ve hala Peri Koş, Köşk olarak anılmaktadır. Ya kanka yani
Kanka bir şey soracağım. Sen o müzeye gitmek ister miydin?
Kanka yani eğer yaşadığımız yerdeyse gideriz. Ama yani bence çok da güzel bir.
Ben merak ederdim ama.
Ben ama kanka yani bence bitmemiştir. Bunu on üzerinden ben beş veriyorum.
Ya ben de beş veriyorum.
O kadar da korkunç değil. Her neyse bir sonrakine geçelim.
Evet.
İddiaya göre iki bin dokuz yılında meydana gelen e, olayda O D T Ü D, hiç bilmiyorum bunu okumasını bu arada. De okuyan iki kız öğrenci herhalde şey li, li, hani şey
Lise gibi.
yani bir ev var ya, kız evi bilmem ne, öyle bir yer sanırım.
Bilmiyorum ya.
Kız öğrenci gece yarısı saat birde suların mumların bir takım satanist ayinleri ya üf, abi bak kesinlikle böyle şeyler yapmayın.
Mağara.
yüz yirmi dokuz nolu apartmanın en üst katında kalan öğrenciler o gece dairelerinde gizemli bir şekilde ölürler. Oha.
Oha.
Kızlar, e, şimdiden size söylüyorum, kesinlikle böyle saçma şeyler denemeyin. Ya da oğlanlar kesinlikle şöyle saçma şeyler denemeyin.
Evet.
Bu şeylerin kesinlikle ama kesinlikle şakası olmaz. Ve e, yani bu şeyler aşırı korkunç ya. Yani sizin yaşınıza uygun değil. Lütfen şöyle şeyler yapmayın büyücüler gibi ya.
Evet. Abi şu an görmüyorlar ama kadının yüzü çok korkunç. Şu an biz bir yerden okuyoruz.
Evet.
Kadının yüzü şu an çok korkunç abi.
Evet, koyarız fotoğrafını.
Evet.
Apartman sakinlerine göre öldükleri gece şiddetli bir deprem olmuştur ve tüm apartmanda eşyalar sağa sola savrulup camlar kırılmıştır. Bu olay üzerine apartman anında te- terk edilir. Daha sonra ise içeri girme cesaretine bulunanlar tarif etmesi zor kokular duyduklarını ve camların kendi kendine kırıldıklarını gördüklerini söylerler. Arkadaşlar dediğim gibi böyle şeylerin şakası olmaz. Bu gerçekten on üzerinden on verilecek bir şey. Bu gerçekten
Bence de bence hem korkunç hem yani diken diken geldi.
yani tüylerimiz diken diken oldu gerçekten şu anda yan yana okuduğumuz için.
Evet. <laughs> Konuşamıyorum bile.
Tek o yani ben tek abi yani o kadar korkunç bir şey ki bu.
Evet.
Her neyse e, bunu on üzerinden on sen tamam bir sonraki.
Ben de on veriyorum.
Ece P K X'de oyun okuyor. Her neyse. E, tableti e, şöyle yanında göstereyim. Heh, şurada.
Evet. Başlıyorum arkadaşlar.
Başla.
Kızıkköy sakinleri kutsal olarak gördükleri balıklar için kurban kesiyor. Öldüklerinde de dualar eşliğinde köy mezarlarında toprağa veriyor. Evet, yanlış okumadığınız balık için kurban kesiliyor ve o balıklar öldüklerinde törenle toprağa veriliyor. yedi yüz yıl önce kurulan köyün içme su kaynağı <clears throat> bulunduğu yerde yapılan havuzlarda beslenen balıklardan hastalara şifa, çocuğu olmayanlara da çocuk dileğin, dileğinde bulunuyor. Balıkların kutsal kabul edilmesinin hikayesi de ilginç. Zamanında köy muhtarı Zamanında köy muhtarı içme suyu olarak da kullanılan kaynaktaki balıkları alıp dışarı atmış. Ondan sonra muhtarın oğlu, kızı, hanımı ve kendisi bir yıl içinde vefat etmiş ve ailesinden kimse kalmamış.
Çüş.
Bu olaydan sonra balıklar tekrar türemişler. Böylece zamanla gizemine inanan köy halkı için balıklar kutsal olmuş.
Çüş.
Evet, ben bir ürperdim diyeyim yani.
on üzeri ya on üzerinden iki veriyorum yani.
Ama abi bir balık için. Yani bilmiyorum ya. Yine de korkutucu yani.
Hiç bilmiyorum. Evet, on üzerinden ben beş veririm. Sen?
Aynen. Ben de bir altı verdim.
Her neyse bir sonrakine geçelim.
Hı. Evet. Kuzguncuk'tan Beylerbeyi'ne doğru gittiyseniz tünele girmeden hemen önce sağda kalan bir beyaz yapı dikkatinizi çekmiştir. O beyaz yapı Cemil Molla Köşkü'nün res- restore edilmiş hali. Oldukça büyüleyici duran yapı eskiden de oldukça büyüleyiciymiş ancak biraz daha farklı anlamda. Nitekim eski, eskiden insanlar yanında arabayla geçmeye bile korkarlarmış. Mahmut Cemil Efendi tarafından bin sekiz yüz seksen beşte yaptı, yaptırılan yüz otuz yıllık bu köşk yıllarca restore edilmedi. Bunun nedeni olarak köşkün perili olduğu gelen işçilerin birkaç güne kalmadan işi bırakıp kaçtıkları gösterilmiş.
Bence bildiğim bunlar tembellik yapmış.
Bence de tembellik yapmış ama o kadar da korkutucu diyemem.
Yani Samara değil abi. Fotoğrafını da şu anda hani görmüyorsunuz ama gerçekten hiç böyle bir hani şey değil.
Evet. Evet bu
Samara yüzünü boyamışlar bildiğin kadının yani.
Evet.
İnandırıcı değil. Bu yüzden de ben on üzerinden bir veriyorum.
Yani ben de hiç korkutucu değil abi bu. Yani gerçi fotoğraf da koymamışlar zaten.
Evet, on üzerinden
Sadece perili falan olduğunu kastetmiş.
ya ben bunu şey yapmam. Yani bu on üzerinden bir.
Evet ya.
Her neyse bir sonrakine geçelim.
Bence de. Ama işte.
bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sakarya'da yaşanan hikayeye göre bir köyde açıklanma, açıklanamayan olaylar başlayınca köyün yüz on yedi hanesi köyden kaçar. Bu arada yüz on yedi hane değil, neredeyse bütün köyün kaçması gibi bir şey oluyor neredeyse.
Evet.
Köye, köyden kaçar. İddiaya göre köyü cini, cinli varlıklar basmıştır. Sebebi ise Arapçada savunucu anlamında gelen azem büyüsünün yapılan olmasıdır. Söz konusu hikaye Azem adlı filme de konu edilmiştir. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Ee, bu gerçekten en büyük yani büyü, öyle söyleyeyim. Yine de böyle saçma büyülere e, kesinlikle siz yapmıyorsunuz. Siz hepiniz pırlanta gibi insanlarsınız.
Evet.
Her neyse ben sen buna kaç verirsin? Ben o üzerinden bir veriyorum. Çünkü ne doğrusu bu aşırı kısa bir şey.
Evet, kısa hem de yani biraz konusu ürpertici ama çok da kötü değil yani.
Tamam. Bundan yine sen geçelim. Geçiyoruz. Kapalı çarşı gün içinde binlerce turisti ağırlıyor. Konumuz Konumuzla asıl ilgili olan bir diğer özelliği ise ezoterik tarikat üyelerinin zaman zaman buraya geldiklerinin iddia edilmesi. Çünkü tarikat üyelerinin inancına göre e, cevahir bedenistendeki bir nokta farklı bir zaman boyutuna açılıyormuş. İddiaların inanırlığı bu tip olaylara e, bakış açısına göre değişiyor pek tabii. Ben anlamadım. Bu yüzden on üzerinden sıfır.
<laughs> Ya ben de anlamadım ama bilmiyorum yani.
Sen?
Bir falan.
Evet.
Çok korkutucu da değil bence.
Evet, yenisine geçelim.
Evet.
Bir de yer değiştirelim.
Tamam.
İstanbul Fat- e, Fatih'e bulunan <laughs> Molla Seyrek Camii İstanbul fe- fethedildikten sonra bir kilisenin camiye çevrilmesiyle ortaya çıkmış. Caminin şimdikilerde park alanı olan arazisine bakan sokaklar ilgili pek çok ürpertici söylenti mevcut. Bölgede yaşayan insanlar park, park alanının öncelerden bir ahır bölgesi olduğunu söylüyor. Ahırın içinde ürkütücü bir kuyu varmış. Altında ise bir mahzen olduğunu iddia ediliyor. Ahıra hayvanlarını bırakan akşamlar oraya girmekten korkarmış. Bunun nedeni ise çığlık sesleri duymaymış. Oo, bayağı bir şey bu.
<laughs>
Çığlık sesleri duyuyorlar, baksana dur. E, neden çığlık sesi duymaları? Ahırın altındaki mahzenlerin derin bir e, tünele ev sahipliği yaptığı söylentileri de varmış. Günümüzde pek e, günümüzde park olan bölgeden hala çığlık sesi duyduğu söyle, söyleyenler var. İstanbul Fat- e, Fatih'e bulunan <laughs> Molla Seyrek Camii İstanbul fe- fethedildikten sonra bir kilisenin camiye çevrilmesiyle ortaya çıkmış. Caminin şimdikilerde park alanı olan arazisine bakan sokaklar ilgili pek çok ürpertici söylenti mevcut. Bölgede yaşayan insanlar park, park alanının öncelerden bir ahır bölgesi olduğunu söylüyor. Ahırın içinde ürkütücü bir kuyu varmış. Altında ise bir mahzen olduğunu iddia ediliyor. Ahıra hayvanlarını bırakan akşamlar oraya girmekten korkarmış. Bunun nedeni ise çığlık sesleri. Yerimizi de değiştirdik. Okumaya başlayabilirsin aşkım.
Evet. Evet arkadaşlar, öbürüne geçiyoruz şimdi.
Allah. Allah.
Ben başlıyorum.
Başla.
Bu mağara ülkemizin en ürkütücü hikayelerine konu olan yerlerden biri. Büyüklüğüyle dikkat çeken mağaranın etrafının insan kemi kemikleriyle dolu olduğu söyleniyor. Giren koyunlar bir daha çıkamıyor. Koyunun peşine giden çoban olursa ondan da haber alınamıyormuş. Emir, Dereören ve Halaç, Hallaçlar köyleri Madra Dağı et, eteklerinde <clears throat> Kayatepe diye anılan bölgede bulunan mağaraların esrarengiz olduğunu, hayvanların otlatırken bile mağaraların bulunduğu bulunduğunu bölgeden geçmedikleri söylemiş.
Oha. Köyleri. Kayatepe.
İçeride ne olduğu tam bir muamma.
Ya bence o kadar şey değil yani. Ben farklı bir...
Evet yani mağara sonuçta abi.
Evet.
Sonuçta mağara.
on üzerinden beş.
Yani on üzerinden beş ile dörtlü bir arası.
Evet, her neyse. Başkasına geçelim.
Devam edelim.
Tamam, başlıyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Dolapdere e, civarında bulunan te, Tezveren Baba Türbesi en esrarengiz mekanlardan biri. Tezveren Baba ise Osmanlı Devleti zamanında şehit düşmüş biri. Riya, riv, rivayete göre Tezveren Babanın ayakları yokmuş ve tak, takunyaları, takunya ne be? Eline takıp dolaşırmış. Anlatılan esraren, es, efsaneye göre türbenin içinde bu takunyaların tıkırtıları duyurun, duyulurmuş. Hatta türbe görevli olan ve e, pehlivanın an, anneannesi hayattayken kendisi direkt olarak olarak direkt olarak gördüğünü söylemiş. Günümüzde ziyaretçiler yanlarından takunya geziyormuş, getiriyormuş.
Geçiyorlar.
Çünkü e, Teyze babanın ibrikleriyle abdest aldığına inanır, inanılıyor. Anlamadım, bu yüzden on üzerinden beş.
Ha, ben de anlamadım. Ee, üç diyorum ben.
Tamam. Ee, bir sonrakine geçelim.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Elazığ yakınlarında milattan önce iki bin yıllarından kalıntılar bulunan antik kent Harput'ta Kamos adında Kamos adındaki kötücül bir varlığın yaşadığına inanılıyor. Söylentiye göre tıpkı Karabasan hikayesi gibi yalnız başına uyuyan insanların üzerine bütün ağırlığı ile çöker, onların çarpılmalarına bazen de ölmeme, ölmelerine sebep olabilirmiş. Uykuyla uyan, uyanıklık arasında olan insan onu hisseder ama kurtulmak için hareket edemezmiş. Geceleri dolaşan bu yaratık anlatımlara göre bazen iri yarı, bazen de cüce görünür, görünüşü, görünüşlüdür. Başında daima bir börk hay, hayvan postundan başlık taşır.
Hayvan postunda yapılan bir baş yapılan başlık.
Bir insan bu börkü kapmaya çalışırsa elindeki börk büyüklüğünde altın kalacağına inanılır. Zaman zaman kara kedi şeklinde de görülebilir, görülebilen kamusun bastığı kişi kanın çekilip damarlarının kuru, kuruduğu sanırmış.
Ne? Oha. Korkunçmuş, on üzerinden on.
Evet. Ben dokuz verdim ama.
Tamam. Aa kanka. Ay bir dakika. Evet. Bu çok da şey değilmiş. Her neyse bir sonrakine geçelim. Üstüne geçiyoruz.
Evet. Dur şunu şuraya koyayım.
Bir sonraki videomuz için ee, elli like gelmesi gerekiyor. Gerçekten çünkü çok uzun okuyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. bin dokuz yüz seksen bir yılındaki Anadolu gezim sırasında Kastamonu yakınlarındaki bir türbenin öyküsünün dikkati çekti.
Türbenin yakınındaki gecekondulara yol açmak için bir buldozer getirmişler. Türbeyi yıkıp başka bir yere daha iyisini yaparız demişler. Buldozerin türbeye her yakınlaşışında motor durmuş. Aracı bir türlü çalıştıramamışlar. Ardından insan gücünü denemişler. Kazmalarla işe girmişler. Kazmalar toprağa saplanıp kalmış. Bir türlü çıkarılmamış. Zorlayınca da sapları kırılmış. Türbenin civarında geceleri garip ışıklar görülüyormuş. Komşular korkmuşlar ve işi bırakmışlar. Ben inançlı biri olduğum için gidip orayı ziyaret ettim. Dua okudum. Niyetim türbenin fotoğraflarını çekmedi. Çekmekti. Birçok fotoğraf çektim. Bir de kendimi türbenin önünde çekeyim dedim. Ankara'ya döndüğümde çektiğim fotoğraf film banyo edildi. Hayretle gördüm ki kendimi çektiğim fotoğrafta çevremde yaygın bir ışık alanı oluşmuştu. İkinci gidişimde de aynı durumu yaşadım. Hala bilimsel açıklamasını bulamadım. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar.
Abi yani bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ya bence korkutucu ama yani böyle gelmiş ya falan, ben ürperdim aslında.
Abi hani e, şey aura'ya inanmayan buna da inanmaz.
Evet.
Yani on üzerinden iki veriyorum. Çok da büyük bir şey değil.
Evet.
Her neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, videolarımız için çok uğraşıyoruz. Ece P K X D'ye de abone olmayı unutmayın. Ee, Creed
Ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.